Merhaba çocuklar, ben Başbaş. Dünyayı rengarenk görmeyi severim. Ama geçen gün her şey griye dönünce işler biraz karıştı. Sabah uyandım, pencereden baktım. O da ne? Ağaçlar gri, gökyüzü gri, çiçekler gri. Sanki dünya boyasını kaybetmişti. Hemen paletimi kaptım, sokağa fırladım. Biraz kırmızı, biraz mavi, biraz sarı. Ama ne sürersem süreyim renkler geri gelmiyordu. O anda fark ettim. İnsanlar da mutsuzdu. Kahkahalar kaybolmuş, oyun oynayan yoktu. Meğer renkler değil, neşemiz kaybolmuş. O zaman ne yaptım dersiniz? Hopladım, zıpladım, şarkılar söyledim, kahkahalar attım. Bir çocuk güldü, sonra bir başkası derken renkler bir bir geri gelmeye başladı. Meğer neşemiz dünyayı renklendiriyormuş. O günden sonra hiç gri bir günüm olmadı. Çünkü ben başbaşım ve kahkahalarım dünyayı bile boyar. <laughs>